Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ışık kirliliği ve uygun aydınlatma konusunu göreceğiz. Ama ilk önce Umut Öğlü kanalına abone olup bu videoya like atıp zil tuşuna basmayı unutmayın. O zaman hazırsanız ışık kirliliği ve uygun aydınlatma konusu dersine geçelim. Evet, ışık kirliliği diyor. Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanılmasına ışık kirliliği denir. Işık kirliliği nedenlerine bakalım. Yol, cadde ve sokakların, bahçe ve spor alanlarının, turistik tesislerin aşırı aydınlatması ışık kirliliği nedenlerine örnektir. Burada ışık kirliliğinin nedenlerini biraz daha var. Devam ediyor. Nüfusun hızla artması ve bilinçsizce yapılan dış aydınlatmalar, gökyüzüne yapılan ışık miktarının artması ışık kirliliğine neden olur diyor. Bunlar da ışık kirliliğinin nedenlerine örnek olan şeyler. Şimdi ışık kirliliğinin etkilerine bakalım. Işık kirliliğinin etkileri: ışık kirliliği doğal hayatı olumsuz etkiler. Bir de hayvanlara olumsuz etkileri var. Hayvanlara olumsuz etkileri ne? Onlara bakalım. Göçmen kuşların yollarını şaşırmaları, horozların yanlış zamanda ötmesi, kelebek, sinek ve güve gece ışığına gittiğinden zarar görülmesi bunlardan bazıları olabilir. Evet, burada bitkilere olumsuz etkileri de var. Tabii ışık kirliliği sadece insanlara olumsuz etkileri yok. Bitkilere ve hayvanlara olumsuz etkileri de var. Bakalım az önce hayvanlara olumsuz etkilerini gördük. Şimdi de bakalım bitkilere olumsuz etkileri nedir? Evet, bitkilerin olumsuz etkileri ışık kirliliğinin sürekli ışık altında duran çiçeklerin erken dökülmesi ve karanlıkta açan kaktüs açmıyor. Bitkilerin çiçeklenmeleri etkileniyormuş. Bitkilere olumsuz etkileri. Evet, ışık kirliliği hava kirliliğine de neden olabilir. Bu doğru. Gökyüzünün doğal parlağının bozulmasına neden olabilir. Yeni santraller kurulması gerekir. Bu da doğal ortamı ve ekonomiyi olumsuz etkiler. Uygun aydınlatma yapılması gerekir bu arada. Uygun aydınlatma çok önemli. Uygun aydınlatma yapılmazsa bize zarar gelebilir. Ülkemize de ışık kirliliği olarak zarar gelirse, uygun aydınlatma yapılmazsa da bize zarar gelebilir. Gelmesin diye uygun aydınlatma yapılması gerekiyor.
Evet, ışık kirliliğini önlemek için alınması gereken önlemler var burada da. Evet, ilk olarak bakalım. Diyor ki ışığın gökyüzüne yönelmesini önlemek. Yani ışık gökyüzüne değil de yere doğru bakarsa, yani böyle direkler var. Yollarda, sokaklarda, o öyle yürünmesi gereken yerlerde, arabanın geçilmesi gereken yerlerde ışık gökyüzüne değil de arabayı aydınlatılacak şekilde yere doğru bakması gerekiyor. Çünkü gökyüzüne bakarsa ışıklar hem elektrik boşuna harcanmış olur, hem de oradan geçen arabalar çok fazla ışık göremediğinden kazalara yol açabilir. Evet, alta bakalım. Diyor ki sokak ve yolları aydınlatma direkleri belli bir mesafe ile kurmak diyor. E, yani yollarda, sokaklarda, mahallelerde arabanın geçilmesi falan öyle düzlüklerde, yollarda ışık direkleri yan yana bitişik olarak değil de belli bir mesafeyle korunması gerekir. Çünkü yan yana bitişik yerde aynı yeri iki ışık direği aydınlatırsa hem enerji boşa harcanır hem de e, aynı yere iki ışık gelirse olumsuz etkilenebilir. Az önce gördüğümüz gibi ışık kaynağının olumsuz etkilerine de örnek olabilir. Evet, harekete duyarlı lambalar kullanılmalıdır. Işık kirliliğin azalması için harekete duyarlı lambalar kullanılması gerekiyor. Evet, bir sonraki önleme bakalım. Doğal hayatı korumak. Doğal hayatı korumak zaten ışık kirliliği olmasa bile gerçek hayatta da alacağımız önlemlerden biri olur. Aynı zamanda tasarruf yapılmalıdır. Bu da e, alınacak önlemlerden biridir. Bunlar alınmalı. Evet, bir sonraki konuya geçtik. Uygun aydınlatma konusu. Evet, diyor ki lambanın aydınlatma büyüklüğü odanın büyüklüğüne göre seçilmelidir. Yani mesela çok küçük odada büyük bir aydınlatma ışığı kullanılırsa o da ışık kirliliği nedeninden orada yaşayanlar zarar görebilir.
Evet, ders çalışırken diyor. Ders çalışırken ışık yüzümüze gelmemelidir. Buna dikkat etmeliyiz. Bir de ışık kullandığımız materyali aydınlatmalıdır. Mesela ders çalışırken kitabımız falan var. Işık bizi değil de o kitabı aydınlatması gerekiyor. Çünkü bizim yüzümüze gelirse hem gözlerimiz zarar görür hem de o kitabı düzgün göremeyiz. Işık gözümüze geldiği için orası karanlık kalır ve çok zarar görür gözümüz. Evet, masa lambası kullanıyorsak da önlemlere bakalım. Sağ elimizde yazıyorsak ışık soldan, sol elimizde yazıyorsak ışık sağdan gelmesine dikkat edilmelidir. Evet, masa lambası için geçerli bu. Mesela sağ elimizde yazıyorsak masa lambası soldan ışık vermeli. Ama sol elimizde yazıyorsak masa lambası ışığını sağ taraftan gelmesine dikkat etmeliyiz. Yoksa direkt gözümüze gelir ve az önce ders çalışırken söylediğimiz önlemler gibi çok materyali göremeyiz. Hem de gözümüz zarar görebilir. Bunlar da önlemlerden biri. Evet, etkinlik var burada bir tane. O etkinliği sizinle yapalım birlikte. Evet, etkinliğe bakalım. Diyor ki aşağıdaki örnekleri doğruysa D, yanlışsa Y yazalım. Bu etkinliği hadi birlikte yapalım. Güzel bir etkinlik olacak. Evet, ilk sorumuza bakalım. Diyor ki gerekenden fazla ışık aydınlatılmalıdır diyor. Gerekenden fazla ışık aydınlatılmamalıdır. Çünkü hem gözümüz zarar görür hem de ışık kirliliğine neden olur. O yüzden buradaki yere Y yazıyoruz. Işık direkten gözümüze gelmemelidir. Işık direkt olarak gözümüze gelmemelidir. Bu doğru. Işık direkt gözümüze doğru gelirse gözümüz hem bozulur hem de az önce söylediğim gibi materyali tam göremeyiz hem de ışık kirliliğine neden olur. O yüzden burada da ışık direkten gözümüze gelmemeli. Direkt olarak gözümüze gelmemeli dediği için bu kutucuğa direkten D yani doğru diyoruz. Evet, öbür sorumuza bakalım. AVM'ler aşırı aydınlatılmalıdır diyor. AVM'ler aşırı aydınlatılmamalıdır. Hem ışık kirliliğine neden olur hem de gözümüzün zarar görmesine neden olur. O yüzden bu kutucuğa Y yazıyoruz.
Alttaki soruya geçelim. Diyor ki ışık direklerindeki ışıklar gökyüzüne gitmelidir. Az önce bunu demiştik. Doğrudan gökyüzüne gitmemeli. Arabaların geçtiği yola doğru gitmelidir. Çünkü hem ışık kirliliğine neden olur, hem enerji boşa harcanmış olur, hem de arabaların tam göremediği için kazalara neden olabilir. O yüzden ışık direklerindeki ışıklar gökyüzüne gitmelidir. Sonucu kutucuğa Y yazıyoruz. Doğru değil. Alt soruya bakalım. Çiçekleri sürekli ışık altında tutulmalıdır. Bunu ışık kirliliğini hayvanlar, bitkilere zararlarında görmüştük. Anlatmıştım. Çiçekleri sürekli ışık altında tutulmamalıdır. Bu doğru. Sürekli ışık altında tutulursa hemen yaprakları hemen dökülür ve hemen o çiçek solar. O yüzden çiçekleri sürekli ışık altında tutulmamalıdır. Doğru, tutulmamalıdır dediği için buradaki kutucuğa D yani doğru yazıyoruz. Evet, tam az önce görmüştük bunu. Tasarruf yapmamalıyız diyor. Ama bu yanlış bir şey. Tasarruf yapmalıyız aksine. Hem zaten demiştim, bu normal alacağımız önlemlerden biri de olabilir. Tasarruf yapmamalıyız. Yanlış. Tasarruf yapmalıyız. Evet, altta bir tane daha var. Diyor ki israf yapmalıyız. İsraf yapmamalıyız. Bu da alınacağımız önlemlerden biri de israf yapmamalıydık. Tasarruf yapmalıydık. Az önce zaten tasarruf yapmamalıyız da Y işareti koyduk. İsraf yapmalıyız da yanlıştır. Çünkü israf yapmamalıyız. O yüzden buraya Y işareti koyuyorum. Evet, alt soruya geçelim. Diyor ki küçük bir odaya büyük cam avize yerleştirilmelidir. Bu çok saçma. Hem zarar görür gözümüz, hem enerji boşa harcanır, hem de az önce söylediğim gibi ışık kirliliğine neden olur. Bu yüzden küçük bir odaya büyük cam avize gibi büyük ışıkları aydınlatılmamalıdır. O yüzden küçük bir odaya büyük cam avize yerleştirilmelidir sorusu direkten cevabı Y olarak yazıyoruz. Yani yanlış olarak yazıyoruz. Evet, burayı da geçtik.
Evet, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eminim güzel bir video olmuştur sizin için. Güzel bir video olmuştur. Tekrar teşekkür ediyorum ama Umut Öğlü kanalına abone olup bu videoya like atıp zil tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.